Kurtların en yaygın renkleri gri, siyah, kızıl, beyaz ve krem rengidir. Saatte tam 60 km hıza ulaşan zor yorulan Kanada kurtları kurbanına ulaşmadan peşini bırakmaz. Kanada kurtlarının çene basıncını merak eden dostlarımız, hazır mısınız? Sizler için açıklıyorum. Çeneleri çok ama çok güçlüdür. Çünkü Kanada kurdunun çene basıncı tam tamına 1500 PSI pound'tur. Yani 680 kilogramdır. Muazzam bir çene kuvvetine sahip olan bu kurtların ısırma gücü kangalın iki katıdır. Fakat kangalların gücünü, cesaretini ve gözü kara oluşunu unutmamak gerekir. Uzun dişlere, yüksek koku alma gücüne sahip olan Kanada kurtları düşmanlarına korkulu dakikalar yaşatır. Ortalama yaşam süreleri 13 yıl olan Kanada kurtları yaşadığı süre zarfında kurtlar aleminde tüm familyasından kök söktürmüştür. Uzun vücutları, kısa ve çok hassas olan kulakları, inanılmaz koku alan burnu, iri kafası ve dişleri, ürkütücü görüntüsü ve korkusuzluğu Kanada kurtların en belirgin özelliklerindendir. Güç ve dayanıklılık olarak nam salmış kurtlar, muhteşem güzellik postlarıyla, keskin bakışlı gözleriyle esrarengiz bir görünüme sahiplerdir. Herkesin de bildiği üzere sürü halinde gezerler. Sürülerinin sayıları 10 ila 15 civarıdır. En rahat ettikleri zaman dilimi gecedir. Ulumak kurtlar için meşhur bir iletişim halidir. Kurtlar kesinlikle akraba olan bir kurtla çiftleşemezler. Yabancı bir kurt bulamazlarsa ölünceye kadar hiç çiftleşmezler. Genellikle tek eşli hayvanlardır. Kurtlar senede bir kez yavru yaparlar. Köpekler ise çoğunlukla iki kez. Şimdi köpeklerin atası olan kurtlarla kangalların kıyaslamasına geçelim. Bildiğiniz üzere kangallar korumacıdırlar. Sürülerini tehdit eden bir kurt ise hiç korkmadan atılırlar. Genellikle kangal ve kurt arasında kaçma kovalama söz konusudur. Cesaret olarak ikisi de aynıdır. Koku alma ve sezgilerde kurt daha üstündür. Kangallara göre kurtlarda karın kısmı daha ince, içe göçük, kulaklar dik ve orta uzunluktadır. Boyun kısmı kalın ve kuvvetlidir. Kurtların gözleri daha çekiktir. Yüzleri ise daha uzundur. Kurtların gözleri tatlı bir sarı renktedir. Kangalların ise genelde koyu kahvedir. Kurtlarda erkek yalnız kalsa bile yavrularına tek başına bakabilir. Kangallarla kurtların kürk renkleri birbirlerinden oldukça farklıdır. Sürat konusunda kurtlar daha ileride olsalar da kangalın da kurda yetiştiği görülmüştür. Bütünüyle benzer yönlerine bakacak olursak da her ikisi de Türk milleti için tarihsel ve mitolojik olarak kutsal sayılırlar. İki türün de kromozom sayıları aynıdır. Vücut uzunlukları ve omuz yükseklikleri hemen hemen aynıdır. Kurt biraz daha hafiftir fakat Kanada kurtları daha ağırdır. Her ikisinin de gözlerinin iri olmaması göz içlerini rüzgardan korur. Dişlerinin dizilişleri ve sayıları aynıdır. Kurtlar kalabalık sürü halinde yaşamayı severler. Kangallar ise daha çok insanlarla yaşamayı severler. Kurtlar kangallara göre daha kaslıdır. Görünüş olarak kurtlar daha yere yakındır. Kurtların kafa yapısı genelde daha büyüktür. Özellikle Kanada kurtlarının. Stratejik zeka ve takım arkadaşı uyumu olarak kangallardan daha üstünlerdir. Kurdun evcilleştirilmesi zor, kangalın kolaydır. Kurtlar genellikle kışın çiftleşir. Kurtların ulumaları tam 12 kilometre öteden duyulabilir. Kurtların soğuk havaya dayanıklılığı, vahşi doğaya alışkanlığı daha fazladır. Kangal inat ederse koşup yetişemediği bir kurtun